Evet arkadaşlar. Bakın, insan bu aleme sadece dünyalık lezzetler, rahat ve sefa içinde yaşamak için gelmedi. Asıl vazifesi eline emanet edilen azim sermaye olan ömrünü ebedi hayatın saadetine vesile olacak amellerle değerlendirmektir. Ya zira ömür ticaret için verilen bir sermaye gibidir. Kazancı ise ahirette ebedi saadettir. Ne mutlu sermayesini Rabbine layık bir pazarda harcayana. Allah Celle Celaluhu Şuara suresi 20. ayette ne buyuruyor? Kim ahiret kazancını isterse onun kazancını arttırırız. Kim de dünya kazancını isterse ona da ondan veririz. Fakat onun ahirette hiçbir nasibi olmaz. Sağlıcakla kalın.